Ne yapayım?
Kardeşin miydi, ablan mıydı?
Kardeşim.
Kardeşin kaç yaşındaydı o?
Birisi yedi, birisi on üç.
Ha, iki, iki kardeşin. Onlar geriye kalanlar, vefat edenlerin dışında geriye kalan bir tek annenle ikiniz mi?
Ablam. Ablam var, annem de ben.
Ha, ablam vardı. Ha? O da?
Bir haftalığına izne gitti. İzin aldı.
Hmm. Peki Maraş'ta kalacak yer var mı şimdi?
Yok da yani.
Annenin durumu iyi o zaman, değil mi?
Şu an iyi. Hasarlı da yıkılmamış.
Ha, o evli, sizin evde değil, öyle mi?
Evet, evet. Evli.
Var mı çocuk?
Hadi orada tutuyorum bebeği. Asla tutmam.
Göbeği mi? Ha.
Kardeşim lavaboya kalkmıştı. Ondan sonra deprem anı oldu. Kardeşimi aldım hızlıca. Telefonumu almayı unuttum. Ondan sonra annem yatak odasından çıktı. Zaten bir araya gelince düştük. O an aşağıda da sallandık ikinci depremde. Ondan sonra zaten üstümüzde şey duvar olmuş. Duvar düşmüş. Galiba şu ellerimizde bir şey yoktu. Beşinci kat, beş katlı birinci katındaydık. Ondan sonra yani aşağıda çok hissetmiyorsun galiba. Allah sabır veriyor ya herhalde. Dört gün kaldım. Dördüncü gün ikindi vakti çıktık. Enkazdan merdiven boşuna düşmüş. O yüzden sesimizi duymadılar yani. Babam ve iki kardeşimi, amcam, dedem, ka- e, çocukları gitti, yengem, ondan sonra halam, çocukları, bayağı bir kişi gitti. on beş gün yoğun bakımdaydım. Biraz zordu tabii de yani. İşte insan alışıyor sonra ya, evi gibi hissediyor burayı. elli beş gün olunca, elli beş gündür buradayım yani. Bir bacağımdan ampute edildim. Enkaz altında kaldığı için. Hayır, açlık hissetmedim. Sadece uyanık olduğum zamanlar susuzluk his-, hissetmiştim. Ondan sonra şey yani hayal görüyorsun ya. Bildiğimiz yani o enkazın altında hayal görüyorsun. Sadece evindeymiş gibi hissediyorsun yani. Çıkmışsın gibi hissediyorsun. Üçüncü gün zaten kepçeler gelmiş. Üçüncü gün kurtarmaya gelmişler. Onunla bayağı bir bağırdık. Ondan sonra ben zaten herhalde hayal görmeye başladım. Dördüncü gün seslendiklerinde uyandım. Yok ya.
Yani umudum yoktu yani. Evet, kurtarmak için umudum yoktu.
Peki kurtarıldıktan sonra ilk ne düşündün? Yani ne yapmak istedin?
Yani aileme sarılmak istedim yani. Hmm, şey ana sınıf öğretmeni olmak. Yani çocukları çok seviyorum, o yüzden ana sınıf öğretmen olmak istiyordum. İnşallah buradan da çıkarsam okuluma devam edip ana sınıf öğretmeni olacağım zaten.